Evet, herkese merhabalar. Yepyeni bir yedi adım serisiyle yine karşınızdayız. Durmuyoruz, yılmıyoruz, usanmıyoruz. Yeter mi hocam diyenlere inat, yetmez diyoruz. O yüzden ikinci, kaçıncı bu yedi adım serisi bu? Yeter. <laughs> Serkan yeter hocam diyor. <laughs> Artık sizden çok Serkan yeter diyor. <laughs> yedi adım serisinin kaçıncı kitabı oluyor bilmiyorum. Temel matematik, problemler, geometri, sayısal. Dördüncü kitabı şu anda, sırayı bozmazsak. Dördüncü kitabıyla sayısal mantıkta karşınızdayız. Matematik serisi için konuşuyorum. Tabii dil bilgisi var, paragraf var, devam ediyor. Burada da sayısal mantığa dedik ki ben sen bir kitabı hak ediyorsun. Umut Hocam'la beraber, Umut TÜRKYILMAZ Hocam'la beraber e, güzel bir kitap hazırladık. E, hem Umut Hocam'ın hem bizim geçmişler tecrübelerimize dayanarak e, bir de sınav formatından çıkmayarak bence çok piyasanın şu an en güzel sayısal mantık kitabıyla çalıştığınızı düşünüyorum. Bu video yine açık olacak ama kısa videolar bunlar. Soru soru gidiyor yani. Ama her sayfaya video çekeceğiz. Kitabın tamamı çözümlü tarafımızdan. Ben dört bölüm ben işliyorum. üç bölüm Umut Hocam işliyor. Her sayfanın videosu olacak. Hiç problem yok. Soru çözümleri olacak. Konu anlatımları olacak. Hepsini yapacağız. Sistemi bozmuyoruz. Beşer dakikalık videolarımız var burada. Hazırsanız da ilk bölüme başlayalım. İlk bölümde özel tanımlanmış sayılar var. Bakın ben bölümü problem kitabında çok detaylı işlemiştim. İsmi olan sayıları sorabilirler. Çok önemli yani. Her sınav için geçer. Bu K P S S, A L E S, D G S, T Y T için. İsmi olan sayı sorma ihtimalleri çok yüksek. O yüzden bu kısma kesinlikle özen gösterelim. Ne yazmışız? Bak burada bir şey yazmışız. Ben de buraya attım. Sayısal mantığa attığımız bu ilk adımda tanım yardımıyla çözecek soru tipini inceleyeceğiz. Yakışıklı sayı, güzel sayı, yamuk sayı, cart curt sayı falan. İsim, isim verecek. İsme takılmıyor. Mesela atıyorum adam soruda isim veriyor. Hocam diyor biz bunu görmedik diyor. Ne alakası var? Onu zaten görmeyeceğiz yani. O hikayeyi anlamamız lazım. Altı matematiksel bilgi var. Tanımlanan sayı daha önce bilmemize gerek yok. Bak yazmışız buraya. Burayı okursunuz. Örnekleri ne yapalım inceleyelim. Burayı tekrar okumama gerek yok yani. Burayı siz okuyun. İlk sorumuz bu. Demiş ki pozitif bir tam sayının kendisinden küçük pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı sayının kendisine eşit oluyorsa o sayıya mükemmel sayı denir. İlk tanım bu. Bu zaten günlük hayatta olan bir sayı. Bir daha okuyalım. Bakın bir pozitif tam sayı var. Kendisinden küçük pozitif bölenlerini toplayacağız. Eğer bu sayının kendisine eşit oluyorsa biz bu sayı mükemmel sayı diyoruz. Örnek de vermişiz. Bakın sayısal mantıkta ben hep söylerim. Buradaki örnek demek evet insanlıktır. Bakın örnekte nedir burada? İnsanlık göstergesidir. Demiş ki altı sayısının kendisinden küçük pozitif tam sayı bölenleri bir, iki, üç ve üçtür. Ee, mükemmel sayı o zaman altı. Hangisi mükemmel? Bak hangisi mükemmel sayı dedi ve şartı yukarıda vermişse bizim o şıklardan yorum yapmamız lazım. Çünkü bilemeyiz hangisi mükemmel. Tek tek bakacağız. Mesela on sekiz ile başlayalım. on sekiz mükemmel mi? on sekizin kendisinden küçük bölenlerine bakalım. Bakın bir böler on sekizi, iki böler, üç böler, altı böler, dokuz böler. on sekizin kendisini almıyoruz. Sonra on sekiz var çünkü. Bunları topluyoruz. Bunların toplamı yirmi bir yapıyor. on sekizi geçti. on sekiz geçti. Demek ki on sekiz mükemmel sayı. Ben de böyle bakacağım sınavda yani.
Tek tek bunlar ineceğiz. Şartı doğru anlamak lazım. yirmiye bakalım. yirmi mükemmel sayı mı? Yakalarsa bırakacağız soruyu. bir böler, iki böler, dört böler, beş böler, on böler. yirmi, yirmi kendisini almıyoruz. Topladı on beş, on dokuz, yirmi bir, yirmi iki yapıyor. Mükemmel sayı değil, eşit gelmedi. yirmi sekize bakalım. yirmi sekiz olur mu? yirmi sekiz diyelim. Evet, bir böler, iki böler, dört böler, yedi böler, on dört böler, yirmi sekiz kendisini almıyorduk pardon. Kendisi yok. Bunları topluyorum. Bunların toplamı yirmi bir, yirmi beş, yirmi sekiz yaptı. İşte bu bölenlerin toplamı sayının kendine eşit oluyorsa sayı mükemmel sayı. Diğerlerine bakmaya gerek yok. İsteyen bakabilir. Bu şekilde yorumluyor. Çözümü de var zaten kitapta. Burada da de tekrar detaylı anlatmış olduk. Devam edelim. Bir soru, bir hikayemiz daha var burada. Mükemmel sayılar, bir de burada bir bazen böyle ufak tefek şeyler veriyoruz. Ee, teknik bilgiler var bu kitapta. Duygulanırsınız yani. Teknik bir kitap yani. Detaylı bilgiler de veriyoruz. Demiş ki mükemmel sayılar Pisagor'a tanımlanmış. Pisagor'a göre sayı, sayılar mükemmellik bir sayının bölenleriyle ilgilidir demiş. Pisagor'dan yaklaşık iki yüz yıl önce Öklit bu sayıların P asal sayı olmaz. Bak Öklit'le Pisagor iki yüz yıl önce tanışmışlar ama sanki aynı çatı altında yaşamış gibiler. Neyse formülleri vermişiz. Genelleştirebilir. Büyük genelleştirme yapabiliyorsunuz. Bak nasıl mükemmel sayı bulunduğunu gördünüz mü? Bak görüyor musun? Duygulanırsın mesela. Bunu görüp nasıl duygulanmıyorsun? Bak orada var. Bak mükemmel sayıya bak. Bak. Bak mükemmel sayıya bak bak. Yani teorik bilgiler olan bir kitap da olmuş oldu. Bilginiz olsun. Bir sorumuz daha var bu, bu dersimizde. Demiş ki üç basamaklı A B C sayısı için eşitliğini sağlayan sayılar Armstrong sayıları. Bu da yine bilindik bir sayı. Yani rakamlarının küpü sayının kendisine eşit olacak. Örneğin dört yüz yedi sayısı bu, bu şarta uyar. Demiş ki üç B sıfır sayısı için bu Armstrong sayısı B rakamı kaçtır diye net bir şey soruyor. Ben hep şöyle söylüyorum. B kaç demiş de net bir şey sormuştu. Bir durum var yani. Peki nasıl bulacağız? O zaman üç B evet sıfırın ne olması lazım? Şu olması lazım. üçün küpü artı B'nin küpü evet artı B'de ne olması lazım? Sıfırın küpüne eşit olması lazım. Burayı bence açmayın. üç B sıfır dursun. Burası üç yüzlü bir sayı burası. Eşittir. üçün küpü yirmi yedi. Yani yirmi yedi artı burası ne gelecek? B küp gelmesi lazım. Doğru mu? Şimdi buradan sonra bu B'ye öyle bir değer vereceksiniz, öyle bir değer vereceksiniz ki topladığınız zaman yirmi yedi ile üç yüzlü bir sayı çıkmasını sağlayın. Dedim artık bak tekrarlıyorum. B'ye öyle bir değer vereceksiniz. Bak cümleye bak. Öyle bir değer vereceksin, öyle bir değer vereceksin ki küpünü topladığın zaman yirmi yedi gibi üç yüzlü bir sayı çıkacak. O da kuvvetlere biraz hakim olmakla alakalı. Mesela birin küpü bir, ikinin küpü sekiz, üçün küpü yirmi yedi. Bak dördün küpü altmış dört çok önemli. beşin küpü yüz yirmi beş, altının küpü iki yüz on altı ama yedinin küpü üç yüz kırk üç. Örneğin hatta ben bu yedinin küpü üç yüz kırk üç sayısını derim ki üçleri beşte karışır, karıştırmayın derim. yedinin küpü. Ben, ben burada B'ye kaç veririm? yedi verirsem burayı sağlar gibi duruyor. sekizin küpü için geçiyor çünkü orası çok. iki, beş yüz on iki falan yapar. üç B sıfır bakalım sağlıyor mu? Eşittir. yedinin küpü yirmi yedi artı üç yüz kırk üç.
Burası da kaç geldi o zaman? üç B sıfır sayısı eşittir üç yüz yetmiş oldu. B yediyi sağladı mı yani? Sağladı. Demek ki B'miz kaçmış? B rakamımız yediymiş diyoruz. İstersen şıktan gidebilirsin. Bence gerek yok burada şıktan gitmeye. Yani şuradan yorum yapmak daha mantıklı olabilir. Evet bak böyle böyle beşer dakikalık videolarımız var. Bu sayfayı bitirdik. İki bölüm daha var bu bölümde. Sonra yedi tane öğrenme kontrol testi var. altı tane, altı mı? İlk bölümde altı mıydı? altı ve yedi tane çok detaylı işledik. Yani onların çözümleri tarafından yapılmıştır. Ne diyoruz her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın, bizle kalın. Kitaplarımızı fotokopi almayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.